Herkese merhabalar. Malum sınavlar yaklaşıyor. Öğrenciler özellikle çabalarının karşılığını almakla ilgili bu sürecin son virajına girmek üzereler. Tabii sadece onlar mı? Elbette ki hayır. Baktığınız zaman aslında onlar kadar heyecanlı ve kaygılı olan anne babalar da var. Anne babalar özellikle bir yılını sınava hazırlanan çocuklarına göre dizayn ediyorlar. Odalar ona göre hazırlanıyor, misafirlikler iptal ediliyor. Bazen evde yapılacak yemeğin menüsüne bile sınava girecek çocuk karar veriyor. Kardeşler hazırda bekliyorlar. Sınav bitse kardeşlerinin bütün isteklerinin biteceğini ve sıranın kendilerine geleceğini düşünüyorlar. Anne babalar madden manen tüm enerjilerini çocuk için harcıyorlar. Özel ders hocaları tutuluyor, dershanelere öğrenciler gönderiliyor, deneme sınavlarına kaydediliyor. Ve bir yıldır sadece öğrenci ve ailesi değil, öğretmenler de çocuğun nasıl bir sonuç elde edeceği ile ilgili belirsizlikten kaynaklanan o heyecanlarını yaşamaya başlıyorlar. Herkes sınavdan sonra açıklanacak sonuca odaklanıyor. Peki bütün bu enerjimizi verdiğimiz, madden manen para harcadığımız, zaman harcadığımız ve enerjimizi verdiğimiz bu süreçte son virajda en çok dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Son virajda aslında en çok dikkat edilmesi gereken şeylerin başında bana göre kaygı geliyor. Birçok anne babanın, birçok öğrencinin, bazen birçok öğretmenin bile görmezden geldiği bir duygu durumudur bu. Olumsuz şekilde sınavı etkileyebilir ama herkes özel dersler alırlar, dershanelere giderler, özel derslerin yanında etütler, onun dışında denemeler alırken kaygıyı bazen görmezden gelirler. Ama sınavdaki öğrencinin performansını en çok olumsuz etkileyen şey bazen sınav anında yönetemediği kaygısı olur. Özellikle son viraja girdiğimiz bu süreçte çocukların başaramayacağı ile ilgili düşünceleri bazen artabilir. Ailenin de onun çalışmaları ile ilgili tereddütleri artabilir. Sosyal çevrenin beklentileri artabilir. Öğretmenlerin motive etmek için söylediği sözler çocukta kaygı yaratabilir. Peki genel olarak sınav kaygısı dediğimiz şey kaç bölümden oluşur? Nasıl etkiler ve çocuğun performansını nasıl etkiler? İsterseniz bunlara bir değinelim. Aslında sınav kaygısı salt sınav kaygısı olarak biliriz ama onu besleyen belli damarlar vardır. Bu damarlardan ilki çocuğun başkalarının onu nasıl gördüğüyle ilgili kaygısıdır. Yani sınav kaygısını en çok etkileyen şeylerden biri çocuğun sınavı kazanamazsa başkalarının, sosyal çevrenin, çevresindeki insanların ona vereceği tepkiyle ilgili duyduğu kaygıdır. Başarısız olduğumu düşünürler mi? Benim hiç ders çalışmadığımı düşünürler mi? Benim aslında notlarımın doğru olmadığını düşünürler mi? Benim hak ettiğim bir yeri kazanamayacağıma inanırlar mı? Benim acaba zeki ve başarılı biri olmadığımı düşünürler mi? Anne babamın gözünde düşer miyim? Sosyal çevremin, öğretmenlerimin gözünde düşer miyim düşünceleri kaygı yaratır. Özellikle son viraja girdiğimizde ailenin ve öğretmenlerin motive edici bu sözleri çocukta da başkalarının onu nasıl gördüğüyle ilgili kaygının artmasına sebep olur. O yüzden de sosyal çevrenin özellikle çocuğa destek verici mesajlar içeren konuşmalar yapması gerekir. İkinci kaygı kaynağı, yani çocuğun kaygısını en çok besleyen ikinci kaynaksa çocuğun kendini nasıl gördüğüdür.
Sınavda başarısız olursam acaba ben zeki değil miyim? Acaba ben olduğum sandığım kadar başarılı bir öğrenci değil miyim? Acaba ben zor mu öğreniyorum? Acaba benim gelecekle ilgili düşüncelerimin hepsi ütopik şeyler mi? Gerçekleşmesi çok zor şeyler mi? Diye kendini yeterli hissetmek ve yetersiz hissetmekle ilgili algısı sınavla birlikte değişir. Dolayısıyla sınav başarısının kendi benlik algısıyla ilgili düşüncelerini etkilediğini bilen bir öğrenci bununla ilgili kaygı yaşamaya başlar. Sınavın onun kişiliğini oluşturduğunu düşünür. Oysa sadece bir sınav bir öğrencinin başarısıyla, nasıl bir insan olduğuyla, nasıl bir kişiliği olduğuyla ilgili bize hiçbir fikir vermez. Ama öğrenciler bazen sınavların, derslerde aldıkları notların, dershanedeki denemenin sonuçlarının onların kişiliğini belirlediğini, sosyal ortamlarda kabul edilip edilmeyeceğinin en önemli kriteri olduğunu düşünürler. Ve bu sağlıksız düşünce kaygıyı besler. Peki üçüncü kaygı kaynağı nedir? Gelecek endişesi. Öğrencilere o kadar çok, çocuklara o kadar çok sınavla ilgili olumsuz cümleler kuruyoruz ki okursan her şey senin olur ama okumazsan her şey mahvolur. Okumazsan hayatın biter, mahvolursun, dağılırsın düşünceleri yüklediğimiz zaman çocuğa, çocuk sınavın sonucunun olumsuz geçeceğini düşünmeye başladığı zaman bununla ilgili kaygı otomatik olarak gelecek kaygısına dönüşür. Acaba gelecekte ben başarılı bir insan olacak mıyım? Acaba ailemin, eşimin, çocuklarımın, bütün kendimin gerekli olan ihtiyaçlarını karşılayabilecek miyim? Geçimini sağlayabilecek miyim? İyi bir işte olabilecek miyim? Annem babam hep benimle gurur duyabilecek mi diye gelecekle ilgili aşırı derecede kaygı yaşamaya başlar. Ve bu gelecek kaygısı çocuğun şu an yaşadığı duygu durumunu olumsuz etkileyeceği için eksiklerini görüp bunlarla ilgili hazırlanmak, bunlarla ilgili eksiklerini gidermek yerine motivasyonunu bozar ve gün içindeki çalışmalarını olumsuz derecede etkiler. Dördüncü kaygı kaynağı hazırlanmakla, yani hazırlanıp hazırlanamamakla ilgili endişelerdir. Özellikle çocuklar ve aile veya öğretmenleri onun yetersiz hazırlandığını, hazırlanma sürecinde eksikleri olduğunu düşündüren ifadeler kullanırsa çocuğun yetersiz hazırlandığı ile ilgili kaygısı artar. Zaten ben hazırlanmadım ki. Sınava kendimi hazır hissetmiyorum. Hocam ya biraz sınav ileri kaysa, keşke hükümet sınavı bir hafta, iki hafta, bir ay kaydırsalar. Bu sınav hiç gelmese, ben zaten yetiştiremeyeceğim konuları. Konuları ya yetiştiremezsem, ya çalışmadığım yerlerden sorular gelirse gibi kaygılar fazlaca artmaya başlar. Peki hazırlanmakla ilgili endişelerin dışında ne olur? Çocuk bu düşüncelere sınav anında fazlaca kapılır. Sınavdan önce bu duygu durumunu yönetemezse bunu ilk önce bedensel tepkilerinde hissetmeye başlar. Elleri titrer, uyku düzeninde bozulma olur, iştah kaybolur, motivasyonu bozulur. Stres belirtileri dışarıdaki insanlar tarafından gözlenmeye başlar. Anne babası onun o bedensel tepkilerini görür, huzursuzluk halini görür ve o da çocuğun günlük çalışma motivasyonunu bozar. Peki bir diğer faktör ne?
Bu kaygı çocuğun zihinsel tepkilerini değiştirebilir. Başarısız olacağını düşünebilir. Dışarıdan gelen seslere odaklanabilir. Sınav anında arkadakinin burnunu çekmesinden, öndekinin kalemiyle kurcalamasından, bir arka sıradakinin silgi silmesinden, öğretmenin topuğundan, yani algıları sınav dışında her şeye yoğunlaşmaya başlar. Bunun en temel sebebi çocuğun yaşadığı yoğun kaygıdır. Eğer çocuk yoğun ders ses ortamında dersini çalışmakta güçlük yaşıyorsa, o kalem sesi, dışarıdan gelen trafik sesi, korna sesi ders çalışma motivasyonunu bozuyorsa özellikle bu zihinsel tepkilerinin bozulduğu anlamına gelir ve bunu çocuk kontrol edemediğinde her şey karmaşık bir hal almaya başlar. Hepsi bir araya geldiğinde de gelecek kaygısı, zihinsel tepkilerle ilgili kaygı, bedensel tepkilerle ilgili kaygı, kendini insanların nasıl gördüğüyle ilgili kaygı ve kendini kendinin nasıl gördüğüyle ilgili kaygılar birleştiğinde hepsi genel sınav kaygısını olumsuz derecede etkiler ve çocuk sınava girerken veya sınavın öncesinde kaygılı ve endişeli bir şekilde sınava hazırlanmaya, o son viraja o kaygılı haliyle girmeye çalışır ve bütün enerjisini soruları çözmek yerine o kaygıyı kontrol etmeye harcar. Eğer bir insan kaygılıysa, vücudu yoğun şekilde kaygı üretiyorsa, beyni sınavdaki soruları çözmek, öğrenmek dışında öncelikli iş olarak o kaygıyı düşürmeye harcayacaktır. Dolayısıyla öğrenci kaygıyı yönetmekten performansını tam anlamıyla, potansiyelini tam anlamıyla performansına yansıtamaz, ortaya koyamaz. Dolayısıyla sınavda bu olumsuz bir sonuç yaratabilir. Özellikle son viraja girdiğimiz bu dönemde çocuğumuzda kaygıya dair böyle belirtiler görüyorsak bunları lütfen görmezden gelmeyelim. Para harcıyoruz, zaman harcıyoruz, enerji harcıyoruz, onun sınava hazırlanması ve girmesi için yoğun çaba harcıyoruz. Ama görmediğimiz küçücük bu duygu durumu çocuğumuzun sınavdaki başarısını olumsuz derecede etkileyebilir. O yüzden de mutlaka mutlaka vücudunun, bedeninin, zihninin verdiği kaygı mesajlarını doğru okumak, doğru anlamlandırmak gerekir. Kaygısını artırmak yerine destekleyici ifadeler kullanmak, sınava çalıştığı o süreyi görmesini sağlamak, geleceğe, zihninin geleceğe, sınavın sonucuna kaymasından ziyade şu an yaptıklarına, sınava hazırlandığı o bütün toplam sürede neler yaptıklarına odaklanmasını sağlamak çok önemli olacaktır. Bunların hepsi kaygıyı düşürür. Ama buna rağmen çocuğumuzda hala bedeninde, davranışlarında kaygıya dayalı o tepkileri görüyorsak, uyku düzeninde bozulma oluyorsa, iştahında kaybolma oluyorsa, derse odaklanamıyorsa, sık sık ağlıyorsa, günlük yaşamın rutininde bir bozulma varsa mutlaka mutlaka bu işi ciddiye alıp destek almakta fayda var. Çünkü eğer biz bunu görmezden gelir ve çocuk sınava öyle girerse, görmezden gelirsek ve çocuk sınava öyle girerse, bütün bu duygu durumu sınavdaki performansını olumsuz derecede etkileyebilir ve sınav sonucu çocuğumuzun potansiyelinden çok daha kötü olabilir. Saygılar efendim.